Burada da yok. Dur canım, hemen telaşlanma, bulacağız elbet.
Şu tencerenin altını yakıver. Lahanaya bak! <laughs> Ne güzel dolması olur bunun! <laughs> Ulan ne ağır tencere bu be!
Yok, hiçbir yerde yok. Bana bakın, eğer çocuğumu bulamazsanız evi ayağa kaldırırım.
Bağırma be!
Çocuğumu istiyorum ben! Ah, ah, yavrum benim!
Çocuklar, vallahi bana bakın, yani buraya kadar idare ettik ama yarın bu işin kokusu çıkar. Ha, yani üzülüyorum ama bu gece burada son geceniz. Yarın hepiniz çekip gideceksiniz.
Tamam tamam, bu uyudu. Hadi yatalım artık.
Azmi Bey, şşt Azmi Bey!
Ne var, ne istiyorsun?
Açlıktan uyuyamıyorum. Şöyle güzel bir omlet, bir bardak süt, biraz da meyve olsa...
Ay, zaten gırtlaktan başka bir şey düşünmezsin ki! Bıktım senin bu pis boğazlığından!
Açım diyorum yahu, açım anlasana! Sen Müslüman değil misin? Açlıktan ölüyorum!
Tamam yahu, tamam, gidiyoruz işte, tamam, patlama! Allah Allah, kim yaktı bu işi?
Kalbini kırdım boşu boşuna. Ama seni sevdiğimi biliyorsun. Eğer affettiğini söylersen çok sevinirim. Haklısın. İşler istediğim gibi olmuyor. Müzik yarışmasına çok az kaldı. Bir türlü hazırlanamadık. Dertlerimle uykunu kaçırmayayım. Hadi uyu canım sen.
Tabii affederim, çünkü ben de seni seviyorum, üstelik hastasın.
Aa! Söndürmemiş miydim ben demin? Hay Allah! Aa, elma da yok! Allah Allah! Nereye gitti bu elma yahu? Ha? Almadım mı yoksa? Aa! Ne cinniler mi dolaşıyor nedir? Ah! Omlet de yok, süt de yok! Ben hayal görmeye başladım galiba! Bir şeyler oluyor bana! Hanım!
Hadi, çocuklar, hazırlanın biraz çalışalım.
Ay, omlet, peynir, elektrik.
Ah! Azmiciğim, belki bizim yaşımızda bu itiraf biraz garip olacak ama seni seviyorum. Yemekten de vazgeçtim, yanıma gel ha?
Hadi be sen de rahat bırak beni! Evet.
Ha?
Peynir.
Ne peyniri?
Elektrik peyniri.
Ah, ama kocacığım biraz evvel ne tatlı sözler söylemiştin bana.
Bana bak, sus! Zaten benim derdim bana yetiyor, bir laf daha edersen boğarım seni!
Ah!
Nasılsa deliriyorum, cezası da yok. Vallahi billahi kim vurduya gidersin.
Ama Azmi Bey!
Sus diyorum sana, sus, sus! Ses istemiyorum.
Bir.
Yok canım, ne müziği, bana öyle geliyor.
Aa, nedir bu gürültü, duyuyor musun?
Sen de mi duyuyorsun?
Yahu sen delirdin mi, bu gürültü duyulmaz olur mu hiç?
<laughs> Sen de ha, sana da ilaç lazım.
Susun lan! Susun be! Ulan delirdiniz mi siz? Astıracak mısınız beni be?
Ha? Tamam, kesildi. Gördün mü bak ne iyi ilaç. Tamam, tamam. Cafer! Cafer! Nedir bu gürültü? Allah Allah!
Refik dikkat et!
Sana söylüyorum Cafer! Evin içinde birileri dolaşıyor.
Ne oluyor? Hadi canım gel, yok bir şey.
Dikkat etsenize be! Dikkat etsenize be! Nedir benim bu çilem? Nedir bu Cafer'in çilesi? Gürültü yapıyorsunuz! Gürültü yapıyorlar! Bırak elindekini! Bırakın hepiniz elinizdekileri, ben hallederim! Ver bana! Gerizekalılar!
Mektubunuz var. Teşekkür ederim. Ee, sağ olun. Affedersiniz, galiba yukarıdan biraz davulu kafanıza düşürdüm yanlışlıkla. Gül! Sen niye gitmedin onlarla?
Ee, seni bu koskoca evde bir başına bırakıp gitmeye gönlüm razı olmadı.
Yahu sen deli misin be? Allah! Saklanın, görmesinler sizi!
Demek bizi yeniden çağırıyorlar ha?
Evet, yarım kalan tedaviniz için hemen gelebilirsiniz diyorlar.
Anlamadım. Romanya'ya mı gidiyorsunuz gene?
Evet, ayrıca sinirlerim çok bozuk son günlerde. Çok iyi olacak.
Bu defa gözüm arkada da kalmayacak. Cafer evi mükemmel idare etti.
Hoppala, biri güldü galiba.
Hayatında iyice tedavi ol, bir daha böyle sesler duymazsın.
Ya ya.
Ya ya ya!
Sen hemen gidip biletlerimizi alıver.
<laughs> Bana bak, bu gece bir kulübe gidelim, iyice kurdumuzu dökelim.
Yok arkadaş, bende beş para yok vallahi.
O zaman kiracıları paralı kiracılar seçelim. Ha? İşimize yarasın, seçkin kişiler.
Refik! Refik! Vay benim askerlik arkadaşım Refik, nasılsın ulan?
Aa, bu bizim Cezmi!
He?
Cezmi!
Hadi ya canım benim, bir dakika çocuklar, amcanıza gidelim. Gel bakayım.
Vay be!
Ah Refik kardeşim!
Cezmi! Vay! Cezmi tanımadın mı lan bizim onbaşı Cezmi? He tabii tabii!
Ah, merhaba!
Cezmi ya! Cezmi ne var ne yok?
Sorma be Refik, ev sahibi evden kovdu, çoluk çocuk sokakta kaldık, ev arıyoruz.
Yapma!